Tarih yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üç. Terör örgütü P K K'ya mensup bir grup terörist Malatya'dan Bingöl'e giden askerleri taşıyan iki otobüsün önünü kesti. Otobüste acemilik eğitimini tamamlayıp usta birliklerine gönderilen elli asker bulunmaktaydı. Bu askerleri esir alan P K K'lılar onları uzun bir süre yürüttükten sonra saat gece üç sularında kurşuna dizdi. Üzerlerine gelen tam yedi bin beş yüz adet mermiyle otuz üç asker oracıkta şehit düşerken üç asker ağır yaralı olarak kurtuldu. Aradan geçen otuz iki yıla rağmen hafızalardan çıkmayan bu hain saldırıyı gelin daha detaylı inceleyelim. Terör örgütü P K K seksen